Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de baştan gördüğünüz üzere 4 günlük Antalya'ya gidiyorum babamla birlikte Gloria adında bir otele. O yüzden şimdi minik bir çanta tarzında bir şey hazırlayacağım. <laughs> Bavul desek de olur. Aslında ben şu çantayı hazırlamak istiyorum. Kıyafetlerimin hepsini. Bir de bu seçeneğim var. Bu da güzel ama bu daha iyi geldi bana. Ama tabii sığarsa. Şimdi başlıyorum. Her şeyi tanıtacağım teker teker. Öncelikle şöyle bir tane. Arkadaşlar çantaya sığdı. Mayolara dediğim gibi sonra bakacağım. Şimdi bunu bagaja verir miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle bagaja vereceğiz. O yüzden bir de yanıma küçük bir çanta hazırlayacağım. Şimdi onu hazırlayıp geliyorum. Geldim. Şunu şöyle bir kenara çekiyorum. Küçük bir çanta. Şöyle bir şey. Öncelikle tabii ki 3 telefon kılıfımı götüreceğim. Yeni aldım Shein'den. Yani Shein alışverişi videomu izleyebilirsiniz. Bu kılıflar gelmişti. Bunu ön cebine koyacağım. Cüzdanımla birlikte. Eşyalarım hazır. O zaman arkadaşlar, bu arada size bir şey göstereceğim. Bu ışığı almıştım. Arka planımda duruyordu. Onu göstereyim dedim. Arkadaşlar çok yakında Antalya, çok yakında değil aslında. <laughs> Antalya vlogumu çekeceğim. Sonra paylaşacağım. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.